Devlet başkanları seviyesinde, hükümetler seviyesinde, kamuoyu seviyesinde çok ciddi işbirlikleri ve diyaloglar mevcut. Bize düşen, iş adamlarına da düşen, onların açtığı bu yolda ilerleyip ikili ticaret hacmimizi geliştirmek.
MÜSİAD zaten bölgede çok güçlü bir şekilde var. Artık kendisini uluslararası bir pozisyona çıkartmış oldu. Burada da MÜSİAD'ın rolünü sivil toplum olarak onun yapmış olduğu işleri çok çok önemsediğimizi ifade etmek istiyorum.
Ona görə bizim vəzifəmiz KOBİ olaraq həm MÜSİAD, həm KOSGEB iş adamlarının şəraitini gözəlləşdirmək, onların rahat fəaliyyəti üçün dövlətdən olaraq hər bir dəstəyi göstərməkdir. Ona görə bizim bugünkü forumumuzun əsas məqsədi də məhz bundan ibarətdir.